Ramazan aylarında çeşitli televizyon kanallarında sahur programları düzenleyen araştırmacı yazar Mehmed Fatih Çıtlak Konya'da. Kadın erkek, genç yaşlı herkes oradaydı. İrfan Medeniyeti Araştırma ve Kültür Merkezi'nde imza ve söyleşi günü düzenleyen Fatih Çıtlak'ın programına ilgi yoğundu.
İnsanlarımızın çok ilgisi var. İmza günü koymayacaktık. Fakat talep çok olduğu için bu hafta içerisinde birkaç kere imza günü tertip ediyoruz. İhtiyacımız olan şehir ve medeniyet ölçeğine dikkat çekmeye çalışıyoruz.
Hazreti Mevlana'yı anma törenlerinin olduğu hafta Çıtlak'ın anlatımıyla düzenlenen Maâli-yi Sema programı da her yıl ilgiyle takip ediliyor. İşte o anlatımlı Mevlevi mukabelesi de 13 Aralık Pazartesi günü saat 18'de başladı.
Şu anda ilgi inanın ki geçen seneden 10 kat daha fazla. Bu nicelik olarak. Nitelik olarak da gelen insanların da daha şuurlu olduğunu görüyoruz. Ve acizane biz şu anda biraz güncel bir söz yine ama kendi kendimizle yarışıyoruz. Yani başkalarının ne dediği, ne yaptığı vesaire o tenkitleri değerlendiriyoruz. İnsani, İslami tenkitlerse öyle. Diğerlerine pek bakmıyoruz. Zaten öyle olması lazım. Başarının sırrı o.
Hazreti Mevlana'nın Türkiye'nin bir değeri olduğunu ve sahip çıkılması gerektiğini vurgulayan Çıtlak, Hazreti Mevlana'yı yalnızca bilmek yetmez, öğrenmek de gerekir dedi.
Türkiye kendi değerlerine sahip çıkmak mecburiyetinde ve bu işi şöyle yapmayacağız. Ha, Hazreti Mevlana mı? Biliyorum. Değil de hakikaten öğrenmeye çalışacağız. Çünkü şu anda biliyorum sevdasıyla cahil bırakılan bir kesim var ve bu gittikçe de yayılıyor. Bilmek, duymakla alakalı değil, Hazreti Pir'in Mesnevisinde buyurduğu gibi dinle. Ne anlattığını dinleyip sonra bu kişiyi bizden gayrı gibi görmeyip gerçekten de bugün ihtiyacımız olan sevginin kaynağı, İslam'ın, kardeşliğin kaynağı olarak sahip çıkmamız icap ediyor.